Göç İdaresi Başkanlığı verileri 13 Kasım 11 Aralık 2025 arasında geçici koruma kapsamındaki Suriyelilerin sayısında belirgin ama sınırlı bir azalmaya işaret ediyor. Bu dönemde Türkiye genelinde sayı 2 milyon 380 bin 164'ten 2 milyon 362 bin 466'ya geriledi. Yaklaşık 17.700 kişilik bu düşüş kısa vadede ani bir hareketten ziyade istikrarlı bir çözülmeye işaret ediyor. İller bazında bakıldığında azalışın ağırlıklı olarak yüksek yoğunluklu büyük şehirlerde gerçekleştiği görülüyor. İstanbul'da bir ayda 4292 kişilik, Gaziantep'te ise 2428 kişilik bir düşüş yaşandı. Bu tablo geri dönüşlerin ya da il içi hareketliliğin öncelikle yoğun nüfuslu merkezlerde etkili olduğunu düşündürüyor. Buna karşılık Şanlıurfa aynı dönemde 389 kişilik artışla ayrışıyor. Bu durum şehirler arasında ikincil hareketlilik, aile birleşimi ya da kayıt güncellemeleri gibi faktörlerin etkili olabileceğine işaret ediyor. İGAM olarak Göç İdaresi Başkanlığı tarafından yayınlanan geçici koruma verilerini her hafta düzenli olarak takip ediyor, önceki haftalarla karşılaştırıyor ve bu sayede değişim yönlerini ve eğilimleri tespit edebiliyoruz. İGAM olarak göç verilerini şeffaf, karşılaştırılabilir ve düzenli biçimde izlemeye, kamuoyunu doğru ve bağlamı olan bilgilerle bilgilendirmeye devam edeceğiz.